Değerli üreten kardeşlerim, yine hasıla olan yolculuğumuzda yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün 15 Şubat 2021. Ben Mithat Çetinkaya. Mitat Besicilik olarak hatırlayacağınız üzere mısır silajıyla arpa hasılını karşılaştırdığımız, denemesini yaptığımız devlet kanalıyla resmi şekilde sonuçlandıracağımızı söylemiş olduğumuz bu rasyonumuzda kullandığımız iki farklı ürünün sonuçlarını almak üzere yaklaşık bir saat sonra Tarım İlçe Müdürlüğümüzün de bizzat bulunacağı, yine resmi veterinerlerin geleceği, ayrıca Ömer Çağın Avcı Beyefendinin de katılacağı bir tartım gerçekleştirmek üzereyiz. Kulakları çınlasın, elleri öpülesi Recep hocamızın, Rize'den Recep Kaya hocamızın başlattığı, adeta yaktığı bu meşaleyi bizlerin ellerinde daha da aydınlığa, daha da feraha, daha da başarıya doğru bu bayrağı şimdilik bizler taşımaktayız. Keşke Recep hocamız da bence bana göre bu tarihi anı yaşamış olsa, ama inanıyorum ki o kalben, ruhen hep bizimle beraberdir. Bu davaya gönül vermiş bir insan olarak bizleri hep ama hep destekleyecektir. Bu görmüş olduğunuz 10 denek ve ileride gördüğünüz 10 denek hayvanlarımız, bir grup arpa hasılı, bir grupta mısır silajı yemişti rasyonlarında. Şu an görmüş olduğunuz hayvanlar arpa hasılıyla beslenmiş olan, biraz evvelki gördüğünüz hayvanlar da yine mısır silajıyla beslenmiş olan hayvanlarımızdı. Yani rasyonlarında bu katkıları almış hayvanlarımızdı. Fakat benim size çok önemli bir açıklama yapmam gerekiyor şu anda. Yine söylemekte fayda görüyorum. Mitat Besicilik olarak biz arpa hasılını tutan ama mısır silajını kötüleyen bir politika içinde değiliz asla. Sadece Adını duyuran, boy gösteren, daha evveliyatı olmayan mısır silajının olmazsa olmaz gibi bir anlayışla kaba yem grubunun en üst sınıfına oturmuş olması mı doğru, yoksa bu bildiğimiz doğrunun aslında bir yanlış olduğu mu? Özetle biz bu soruya cevap vermek için tuttuk. Bu devasa padoklarımızı sadece bu hayvanlar için ayırdık. Ve en sonki tartımdan bugüne kadar geçen 2 haftalık süreç içerisinde neticeyi Türk tarım ve hayvancılık kamuoyuna sunmak üzere bu son tartım yapacağız. Artık ondan sonra takdir sizindir. Gerek arpa hasılı, gerek mısır silajı, hangisi öndeyse bunu açık ve seçik, yazılı, resmi, ıslak imzalı devletin raporuyla size sunacağım inşallah.